Jennie'nin yeni şarkısı ve netizenlerin endişelerine göz atalım. Jennie'nin You and Me adlı son şarkısını yayınlamasının üzerinden bir yıldan fazla zaman geçti ve hayranlar yeni çıkışını heyecanla bekliyor. Beklentiler yüksek çünkü birçok kişi Jennie'nin yeni şarkısının son zamanlarda Shunha, Somi ve Sunmi gibi kadın K-pop solo sanatçılarının yaşadığı hayal kırıklığı yaratan çıkışların ardından bir başarıya imza atacağını umuyor. Ancak bazı netizenler özellikle de bir Kore forumunda dile getirilen endişeler nedeniyle Jennie'nin başarısı konusunda endişeli. Bu forumda yazarın dijital müzik ve kadın idoller hakkında çok fazla bilgisi olmadığını belirterek Blackpink'in şu anda kadın idoller için uygun bir grup olup olmadığını sorguladığı bir tartışma yaşandı. Netizenler Jennie'nin şarkılarının sabah 9'da, yani çok az kişinin müzik dinlediği bir saatte yayınlanması nedeniyle endişeli. Bir sonraki teklisinin de aynı saatte yayınlanacağını ve şirketinin bunun için kötü bir zaman seçtiğini düşünüyorlar. Endişelerinin bir diğer sebebi ise Jennie'nin uluslararası popülaritesi. Şarkısının yabancı dinleyicilere yönelik olması nedeniyle Kore'de yeterince ilgi görmeyebileceğinden ve listelere giremeyebileceğinden korkuyorlar. Ancak bazı netizenler ise Jennie'nin uluslararası alandaki popülaritesinin bir garanti olduğunu ve endişelenecek bir şey olmadığını düşünüyor. Baby Monster'ın yeni şarkısı Click Clack 11 Ekim gece yarısı Baby Monster üyeleri Dove'un Click Clack adlı şarkısının ön izlemesini yayınladı. Hip hop tarzındaki şarkı ve güçlü baslar grubun benzersiz havasını yansıtıyor. Teaser Kore'de büyük heyecan yarattı. Şarkının tamamını dinlemek için sabırsızlanan netizenler tüm üyelerin rap yapmasından çok etkilendiklerini ve bunun gerçek bir YG tarzı olduğunu belirttiler. Bazıları tüm üyelerin rap yapma becerisine hayran kalırken bazıları ise özellikle Rami'nin rapinin sahte olduğunu öne sürerek ikna olmadıklarını dile getirdiler. Diğerleri ise ana vokalin bile rapte iyi olduğunu belirterek bu görüşe karşı çıktılar. Drip grubunun ilk albümü ve Katsai'nin yeni versiyonu. Drip grubunun yaklaşan ilk albümü Drip 1 Kasım'da çıkacak. Başlık şarkısı Drip'in bestesinde YG Dragon'da yer aldı. Şarkının video klibi de çekildi ve ilk kez Kasım ayında yayınlanacak. YG, Drip şarkısını çok beğendi ve heyecanlı dile getirdi. 9 Ekim'de Katsai, hayranlarını bir sonraki projelerinin ön izlemesini almak için belirli bir numarayı aramaları için teşvik etti. Numarayı çeviren hayranlar Katsai'nin Touch şarkısının erkek vokaliyle yeniden düzenlenmiş versiyonunun ön izlemesini dinleme fırsatı buldular. Katsai ve Yeonjun işbirliği. Katsai üyeleri Weverse'te yeni şarkıları hakkında paylaşımlar yaptıktan kısa bir süre sonra Dara yeni versiyonda Yeonjun'un yer aldığına dair ipucu verdi. İkilinin de kızıl saçlı olması nedeniyle bu tahmini güçlendirdi. Manon, idolün favori atıştırmalıkları olarak bilinen Flaming Hot Chips'lerini yerken çekilmiş bir fotoğrafını yayınladı. Vokalist Megan ise Gumb ile bir fotoğrafını paylaştı. Yeonjun da kısa süre önce Gumb adlı şarkısıyla solo çıkış yapmıştı. Son olarak Sofia, Yeonjun'un karakterinin peluş oyuncağını tutarken çekilmiş bir fotoğrafını paylaştı ve Yeonche de bu fotoğrafı onayladı. İnternet kullanıcıları TXT üyesi Yeonjun'un işbirliği yaptığı haberini heyecanla karşıladı. Yeonjun'un yetenekli bir sanatçı olduğunu ve Touch şarkısının yeni versiyonunun çok iyi olacağını düşündüklerini belirttiler. Ancak bazıları şarkının artık bozulacağından endişe ettiklerini ve bu işbirliğinden hoşlanmadıklarını dile getirdi. Şirketin yalnızca Güney Kore'den onay istediğini düşünen hayranlar kızların, kadınların güçlenmesini konu alan konseptleri nedeniyle bir erkekle ilk işbirliklerini yapmalarının doğru olmadığını savundular.
Ayrıca erkeklerin genellikle kız grubu şarkılarını bozduğunu düşündüklerini ve Touch şarkısının bir remix'e ihtiyacı olmadığını belirttiler. Mama ödüllerinde değişiklik ve hayran tepkileri. Mama ödüllerinde yılın albümü kategorisinde önemli bir değişikliğe gidildi. Daha önce albüm satışlarının %80'inin dikkate alındığı kategoride artık prodüksiyon kalitesi, görseller ve sektör üzerindeki etki gibi faktörler de değerlendirmeye dahil edilecek. 10 Ekim'de duyurulan bu değişiklik ödülün sahibini daha az kesin hale getirdi ve özellikle ödülü garantilediklerini düşünen bazı hayranları hayal kırıklığına uğrattı. Örneğin SEVENTEEN hayranları grubun SEVENTEEN Heaven albümünün 5,7 milyon kopya satması nedeniyle ödülü alacaklarından emindi. Yeni kriterlerin açıklanmasının ardından sosyal medyada tepkilerini dile getiren hayranlar sonuçların artık daha kolay manipüle edilebileceğini savundu. Mama ödüllerini kriterleri son dakikada değiştirmekle ve aslında ödülü Seventeen'e vermek istememekle suçladılar. Tüm bu tepkilere rağmen bazı hayranlar yeni kriterlerin de etkisiyle hala umutlu olduklarını belirtti. Mama ödüllerinde değişiklik ve hayran tepkileri. Mama ödüllerinde yılın albümü kategorisinde önemli bir değişikliğe gidildi. Daha önce albüm satışlarının %80'inin dikkate alındığı kategoride artık prodüksiyon kalitesi, görseller ve sektör üzerindeki etki gibi faktörler de değerlendirmeye dahil edilecek. 10 Ekim'de duyurulan bu değişiklik ödülün sahibini daha az kesin hale getirdi ve özellikle ödülü garantilediklerini düşünen bazı hayranları hayal kırıklığına uğrattı. Örneğin SEVENTEEN hayranları grubun SEVENTEEN Heaven albümünün 5,7 milyon kopya satması nedeniyle ödülü alacaklarından emindi. Yeni kriterlerin açıklanmasının ardından sosyal medyada tepkilerini dile getiren hayranlar sonuçların artık daha kolay manipüle edilebileceğini savundu. Mama ödüllerini kriterleri son dakikada değiştirmekle ve aslında ödülü Seventeen'e vermek istememekle suçladılar. Tüm bu tepkilere rağmen bazı hayranlar yeni kriterlerin de etkisiyle hala umutlu olduklarını belirtti. Mama ödülleri yılın albümü kategorisinin yanı sıra K-pop'un küresel başarısına önemli katkılarda bulunan koreografları ve sanatçıları ödüllendirecek en iyi koreografi kategorisinde duyurdu. Adaylıklar 14 Ekim'de Kore saatiyle 18'de Mnet ve YouTube üzerinden açıklanacak. İnternet kullanıcıları şimdiden tahminlerini paylaşmaya başladı. Yılın sanatçısı ödülünü Seventeen'in, yılın şarkısı ödülünü IVE'ın, I Am ve Perfect Night şarkılarıyla, yılın albümü ödülünü Seventeen'in SEVENTEEN Heaven albümüyle, en iyi erkek grup ödülünü Seventeen'in, en iyi kadın grup ödülünü IVE'in, en iyi erkek sanatçı ödülünü Jungkook'un, en iyi kadın sanatçı ödülünü IU'nun, en iyi erkek dans performansı ödülünü G-IDLE'in Queen Card şarkısıyla, en iyi kadın dans performansı ödülünü IVE'ın Perfect Night şarkısıyla, en iyi erkek solo dans performansı ödülünü Jungkook'un Stand By You şarkısıyla, en iyi kadın solo dans performansı ödülünü Youngmin'in New şarkısıyla, yılın çaylağı ödülünü ILLIT'in ve yılın çaylak erkek grubu ödülünü de TWO'sun kazanacağını tahmin ediyorlar. Won Jong'un iltifatlara esprili yaklaşımı. Won Jong son zamanlarda çeşitli sosyal ortamlardaki etkileyici davranışlarıyla dikkat çekiyor. Özellikle kendisine yöneltilen iltifatları ustaca başkalarına yönlendirme yeteneğiyle hayranlarının beğenisini kazanıyor. Örneğin bir fotoğraf çekimi sırasında bir personel ona ne kadar güzel göründüğünü söylediğinde Won Jong bunun kendisine seçilen kırmızı kıyafet sayesinde olduğunu, çünkü kırmızının en sevdiği renk olduğunu söyledi. Benzer şekilde doğum günü pastasını tutarken güzelliğiyle ilgili iltifatlar aldığında fotoğrafların güzel çıkmasının pastanın güzelliğinden kaynaklandığını Belirtti. Muse markası için bir fotoğraf çekiminde de benzer bir durum yaşandı. Bir personel Won Jong'u güzelliği için övdüğünde o da personele fotoğrafçılık becerilerini överek "Bu kadar iyi fotoğraflar çektiğiniz için teşekkür ederim" dedi. Won Jong iltifatları başkalarını övmek için bir fırsata çevirerek zekasını ve düşünceli kişiliğini gözler önüne seriyor. Netizenler onun bu esprili ve mütevazı tavırlarından çok etkilendiklerini ve bunun onu daha da sevimli kıldığını düşünüyor. Won Jong'un gazetecilerle etkileşimi, Won Jong ve bir fotoğrafçının videosu 10 Ekim'de Tommy markasının bir etkinliğinde yaşanan eğlenceli bir olayı gözler önüne seriyor. Etkinlikte medya ile etkileşime giren Won Jong uzaklaşırken bir gazeteci fotoğraflarını çekmek için 3 saniye daha istedi. Ayrılmadan önce idole bakan gazeteciye Won Jong ne görmezden geldi ne de durdu. Bunun yerine yürürken geri saymaya başlayarak herkesi güldürdü. Gazetecinin isteğini yaratıcı bir şekilde yerine getiren Won Jong'un bu spontan tavrı netizenler tarafından büyük beğeni topladı. Won Jong'un yetenekli, güzel ve karizmatik bir idol olmasının yanı sıra son derece esprili ve düşünceli bir kişiliğe sahip olduğu da bir kez daha kanıtlanmış oldu.